Merhabalar arkadaşlar, Çölyak Glutensiz Yaşam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere glutensiz yulaflı burçak bisküvi tarifi vereceğim. Malzemeler: 125 gram tereyağı, 1 su bardağı glutensiz pudra şekeri, 2,5 su bardağı glutensiz un, 1 su bardağı glutensiz yulaf ezmesi, 2 yemek kaşığı keçi boynuzu unu, 3 yemek kaşığı toz fındık, 2 yemek kaşığı su, 1 paket vanilya, 2 adet yumurta. Benim elimde böyle fındık vardı arkadaşlar. Onları güzelce robottan çektim. Yine aynı şekilde glutensiz yulaf ezmesini de robottan çekerek bu kıvama getirdim. İçerisinde küçük küçük parçacıkları var. Bisküvimin kıvamı ve tadı için bu önemli bir kıvam. Karıştırma kabıma 125 gram oda sıcaklığında ısınmış tereyağımı ekledim. Üzerine 1 su bardağı pudra şekerini ve 1 su bardağı yulaf ezmesini ekledikten sonra karıştırmaya başlıyorum. Çok güzel bir bisküvi arkadaşlar. Kokusuyla, dokusuyla, lezzetiyle gerçekten sizi memnun edecek bir tarif. Deneyenlerin bir daha bir daha yapacağı çok güzel bir bisküvi tarifi. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Tereyağı, pudra şekeri ve yulaf ezmesi iyice karışınca üzerine yumurtalarımı ekliyorum. Onun da karıştığından emin olunca önce 2 yemek kaşığı keçi boynuzu unumu, 3 yemek kaşığı fındık tozunu, 1 paket vanilyayı, 2 yemek kaşığı suyu, 1 su bardağı unu da ekledikten sonra yoğurmaya devam ediyorum. Ben yine un miktarını verdim arkadaşlar ama siz lütfen unu yavaş yavaş ekleyin. Aksi takdirde kıvamını tutturamayabilirsiniz. Çünkü markadan markaya oldukça değişebiliyor. Birinci bardak unum iyice karışınca ikinciyi ekledim. Yoğurmaya devam ediyorum. Glutensiz hamurlar emek isteyen hamurlar arkadaşlar. O yüzden iyi yoğurmak gerekiyor. Ben videoyu ara ara durdurarak yoğurmaya devam ettim. Siz de lütfen evde iyice karıştırarak yoğurun. Ne kadar yoğurursanız bisküvileriniz de o kadar güzel olur. Son yarım bardak unumu da ekledikten sonra yoğurmaya devam ediyorum.
Videodaki kıvamı elde edene kadar arkadaşlar yoğuralım. Normal bisküvi ve kurabiye hamurlarından biraz farklı. Dokusu gördüğünüz gibi sanki biraz ayrılıyor gibi. Bu içerisindeki yulaf ve fındıktan dolayı kaynaklanıyor arkadaşlar. Ama bu sizi korkutmasın. Şekillendirirken ve fırında pişirirken hiçbir şekilde sizi zorlamayacak. Çok güzel bir bisküvi tarifi. Tam bu kıvamı elde edene kadar arkadaşlar iyice yoğuruyoruz. Hamurumu yaklaşık bir 10 dakika kadar dinlendireceğim. Sonra şekillendirme aşamasına geçeceğiz. Evet, hamurum dinlendi. Merdane yardımıyla ince bir şekilde açıyorum. Yarım santim kalınlığını açacağım arkadaşlar. Hamur sanki dağılıyor gibi oluyor ama bu sizi korkutmasın. Birazdan da göreceksiniz. Şekillendirirken ya da tepsiye dizerken çok rahat, güzel bir hamur. Ben bu kalıbı kullandım. Burçak bisküvileri benzemesi için. Elinizde yoksa çay bardağıyla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Hiç sıkıntı olmaz. Evet, bu incelikte açmanız gerekiyor. Tepsime diziyorum. 175 derecede ısınmış fırında yaklaşık bir 10 dakika kadar pişireceğim. Ama gözünüz üzerinde olsun arkadaşlar, çabuk pişiyor. Üzeri kızarınca fırından çıkartalım. Tepsim hazır. Şimdi ısınan fırınıma bırakıyorum pişmesi için. Evet arkadaşlar, bisküvilerim hazır. Cheesecake'lerinizde, yaş pastalarınızda, tatlılarınızda kullanacağınız çok güzel bir bisküvi. Gördüğünüz gibi kırılmıyor, dağılmıyor. Aynı bir o kadar da çıtır ve lezzetli. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel yorumlarınızdan da bizleri mahrum etmeyin. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Sağlıcakla kalın.